Bugün arkadaşım bana nazar tırnakları yapıyor. Son zamanlarda her şeyi kırıyorum, döküyorum, her yerim yara bere içinde kaldı.
Allah! Aklım çıktı.
Dedik ki bu dikkatsizlik değil, nazar.
Biz herhalde keyfimizden içmiyoruz. Bizim de elimize kolumuza süreceğimiz yerler var.
Hemen bu konuya değiniyorum. Açıkçası ellerimi bile çekmeye utanmıştım. Çünkü bazı yerlerinde yanık izleri var. Arkadaşımın anlattığına göre kahve telvesi gerçekten buna çok iyi geliyormuş.
Manyak olduğum için bu benim için ölüm gibi bir şey.
Yalnız tırnaklarımın değişimini ve güzelliğini görünce yerimde duramıyorum. Şımarıyorum ve galiba birazcık zor bir seans yaşatıyorum. İsimlerini bile bilmediğim bir sürü malzeme vardı ve o kadar kararsız kaldım ki bu tırnak sektörü gerçekten çok gelişmiş. Sizlerin de sabırsızlandığını biliyorum. Bu yüzden son halini gösteriyorum. Ben aşırı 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 beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu ve benzeri videolar için takipte kalın.